Elleri kolları kınalı bebek. Benim de yavrum <laughs> uyuyacak ama ne zaman? E, e, e yapacağız. E, e, e yapacağız Ali Mercan. Nay ni ni nay ni ni nay ni ni nay. Nay ni ni nay ni ni nay ni ni nay. Ali Mercan, uyuman lazım. Annem bıraktı. E, e, e yapacaksın. Geliyormuş, geliyormuş, geliyormuş. Bak. Ali Mercan, bakar mısın? Bakar mısın Ali Mercan? Hadi uyu artık ama. Lütfen. E, e yapman lazım. Evet. Hayır. Neden hayır? Uyuyacaksın. Uyuyacaksın Ali Mercan. Lütfen. Hadi bakayım. Uyuyacaksın. Hayır yok. Evet. Uyuyacaksın. Lütfen Ali Mercan. Hayır.